Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Alper İşler. Bu videoda size gündeme bomba gibi oturan Whatsapp Gizlilik Sözleşmesi hakkında kendi fikirlerimden bahsedeceğim. İlk etapta bunu sadece WhatsApp kullanmıyor. Bunu kullanan birçok servis var. Google bunlardan bir tanesi. Yine girdiğiniz internet siteleri de bunlardan birkaçı. Tabi burada Facebook kadar bu datalar işlenmiyor fakat yine bu paylaşımları yine biz her gün her girdiğimiz internet sitesine de bu izleri bırakıyoruz. Ben Facebook'ta reklam veren veya Instagram'da reklam veren biri olarak aslında size üçüncü kişilerle nasıl paylaşıldığına dair ufak çapta bir özet sunmak istiyorum. Yani kendim nasıl bir reklam veriyorum, bunu nasıl kullanıyorum, bunu size aslında anlatmak istiyorum. Öncelikle Facebook çok doğru hamlelerle güzel bir data havuzu oluşturdu. Bu doğru hamleler WhatsApp'ı satın alması ve Instagram'ı satın almasıyla birlikte geldi. Ve Instagram için çok doğru hamleler yaparak genç kitleyi orada toplamayı başardı. Haliyle biz reklam verenler için de genç ve yaşlı kitleyi Facebook ve Instagram olarak adlandırabiliyoruz. O yüzden genç kitleye ulaşmak istiyorsak genellikle Instagram üzerinden verdiğimiz sponsorlu reklamlar üzerinden bunu ilerletebiliyoruz. Reklam verme mantığı Facebook'ta da Instagram'da da ikisi de aynı. Facebook'ta bir business suite var. Bu suite üzerinden gerekli hedef kitleyi belirliyoruz. Bu belirlediğimiz hedef kitle neticesinde de o hedef kitleye reklamlar veriyoruz. Bu hedef kitleyi nasıl belirtiyoruz? Örneğin ben bir oyuncak satıyorsam bu oyuncağı kimler alabilir? İlk önce bunu düşünüyorum. Örneğin çocuklu aileler bunlardan biri. Ortalama otuz beş ile elli beş yaş arasındaki ya da altmış beş yaş arasındaki kişiler bunlardan biri. Niye altmış beş dedim? Mesela insan torununa da alır ya da o, o yaştaki insanlar genelde torun sahibidir ve torunlarına hediye almaktan da imtina etmezler. Bunun gibi bakış açılarıyla reklamlar veriliyor. Siz WhatsApp'ta aslında bu reklamların bir kısmındasınız. Facebook ve Instagram kullanıyorsanız hesap data orada. WhatsApp sanki ihtiyaçlarınızı belirleme arasındaki köprüyü oluşturuyor gibi. Burada mikrofon özelliği eğer açıksa sizin konuşmalarınızdan bir bebek bezi ihtiyacınız varsa bunu rahatlıkla tespit edip önünüze bebek bezi reklamlarını çıkartabiliyor. Bu yüzden biz Facebook'a veri paylaşmayacağız dediğimiz zaman bu üç platformun da üçünü de kullanmamamız gerekiyor. Ama bunlar için de önlemler alabiliriz. Videonun sonunda bu önlemler hakkında birkaç şey söyleyeceğim. Facebook'un farklı bir üründen de bahsedeceğim. Bu ürünü kendi hizmetleri dışında, kendi internet siteleri dışında üçüncü internet sitelerine de bir kod veriyor. Bu kodu da o internet siteleri kendi internet sitelerine yapıştırıyor ve Facebook'tan veya Instagram'dan gelen ya da WhatsApp'tan gelen bu kullanıcıların hepsini hangi internet sitesine nasıl girmiş, hangi ürünleri tercih etmiş bu dataları bile alabiliyor arkadaşlar. Bu özelliği de pixels diyorlar. Yani pikselin ne kadar ufak bir şey olduğunu biliyorsunuz. Sizi adım adım ince ince incelemek gibi bir şey anlamına geliyor. Bu yüzden biz bir tepki vereceksek bazı şeyleri önden biliyor olmamız gerekiyor. Tabii bu datalar farklı şekillerde yorumlanabilir. Ben az önce çok basit bir örnek verdim. Eğer bu bir E, bir toplum örgütüyse ya da bir e, farklı bir amaçlara teşkil ediyorsa bunun da reklam verirken bir onay süreci var. O onay süreci Facebook'tan da geçiyor. Bazen bizim reklamlarımız bile onaylanmadığı oluyor. Hatta hesaplarımızın askıya alındığı bile olabiliyor. O yüzden hani Facebook bazı önlemleri oluyor ama arka planda biz Amerika'da sonuçta Facebook takip edemiyoruz. Orada neler oluyor? Bu dataları kime satıyorlar ya da satı-, satıyorlar mı? Bunu tabii ki de bilmiyoruz. Ama Cem Yılmaz'ın dediği gibi Pentagon'da bizi konuşmuyorlar arkadaşlar. <laughs> Bundan rahatlıkla emin olabilirsiniz. Benim burada size nacizane tavsiyem Facebook'ta verilerinizi paylaşın fakat hepsini paylaşmayın. Ben öyle yapıyorum şahsen. Ama bunu sadece Facebook özelinde bakmayın. Yani bütün uygulamalarla aslında aynı bakış açısına sahip olun. Özellikle iOS bu duruma biraz savaş açmış gibi. Son yaptığı güncellemelerde kişisel verilerinizi korumanız adına bir çeşit ayarlar getirdi. Bunlar örneğin istediğiniz uygulamaya istediğiniz gizlilik ayarlarını kapatabiliyorsunuz ya da o uygulamayı sadece kullanırken izin veriyorsunuz. Böylelikle o uygulamanın ya da aplikasyonun sizden data almasını engelleyebiliyorsunuz. Tabi bir takım ufak dataları da sizden almış oluyor bu esnada. Peki korkmalı mıyız? Yani bunu şöyle nitelendirebilirim. Uzun zamandır Facebook bizden bu verileri alıyor. Yani benim bildiğim bir dört beş senesi var. Hani evveliyatını bilmiyorum. Ee, uzun zamandır bu reklam durumlarının hepsi zaten günümüzde vardı. Ee, Facebook'ta, WhatsApp'ta ya da Instagram'da bu uygulamaları bize ücretsiz sunuyorsa kesinlikle bundan bir para kazanma durumu var. Ki zaten bu uygulamanın hepsi dünyada en çok değerli olan şirketler arasında. Bu değeri de haliyle reklam verenler sayesinde ve de kullanım gücüyle alakalı para kazanmayla bu başarıyı elde edebiliyorlar. Peki burada biz kendi kişisel önlemlerimizi nasıl alırız? Bundan ufak tefek tüyolar vermek istiyorum size. Ben hem iPhone hem de Android kullanıcısıyım. İş telefonumu Android olarak kullanıyorum. Kişisel telefonumu da iPhone olarak kullanıyorum. Hal böyleyken ben ikisinin arasındaki bu güzel özelliklerin ayrı ayrı kullanımına şahit olabiliyorum. Bunları da gerekli yerlerde düzenleyebiliyorum. Burada ben özellikle kişisel telefonumdaki bilgilerimi diğer uygulamalarla çok paylaşmayı tercih etmiyorum. Örneğin ben kişisel telefonumdaki WhatsApp'tan hiçbir şekilde kamera veya mikrofon paylaşımı yapmıyorum. Ben o kişisel telefonda hiçbir şekilde ses kaydı atmıyorum. Kamera görüntüsü almıyorum. Ya da yine ses kaydını Instagram'da paylaşmıyorum. Ya da Facebook'ta kameramı paylaşmıyorum. Yine Instagram'da kamerayı kullanıyoruz. Kamerayı kullanınca oradaki efektler için kullanabiliyoruz. Kamera uygulamasını mesela Instagram'a açtım. Ama illaki Facebook'ta bir yerde kesişiyorsunuz arkadaşlar. Birini açmasanız diğerini açıyorsunuz. Ama ne oluyor? Burada işlemi biraz daha yavaşlatmış oluyorum. Ve benim hakkındaki dataların emin olması noktasını biraz onları engellemiş oluyorum. Bunun dışında yine WhatsApp üzerinden konumu engelleyebilirsiniz. Sıkça birine konum atıyorsanız bu uygulama biraz sizi sıkıntıya sokabilir. E, konum atacağınız zaman yine gizlilik özelliklerinden bunu aktif etmeniz gerekecektir. Ama ben konum atmıyorum kardeşim, ben sadece mesaj atıyorum, ben başka bir şeye de ihtiyaç duymuyorum diyorsanız bu özelliği de kapatarak yine bir önlem alabilirsiniz.
Bir de veri paylaşımı durumu var. Ben özellikle WhatsApp'tan niye böyle verilerin paylaşıldığını çok anlamış değilim. Örneğin siz kendi kimliğinizi farklı birine niye fotoğrafını çekip atarsınız? Ya da kredi kartınızın bir fotoğrafını neden WhatsApp üzerinden atarsınız? Evet, o an acil bir durum olabilir ama bunu paylaşarak aslında siz kötü niyetli sadece Facebook değil ya da Instagram değil, başka birine de geçebilir. Karşı tarafa attığınız kişi bu veriyi başka birine de paylaşabilir. Birçok aslında tehlike var. Bu tehlikenin hepsini öngörüp bazı durumlarda kendimizi sıkmamız lazım. Sırf kolaya kaçmak için, teknolojiyi iyi kullanmak için bu tarz veri ihlallerinin de önüne geçmemiz lazım. Bu tabii ki de bizim elimizde arkadaşlar. Burada eğer telefonunuzun özelliklerinden varsa kullanırken izin ver seçeneğini aktif etmenizi kesinlikle tavsiye ederim. Ben WhatsApp kullanmaya devam edeceğim. Oradaki gizlilik sözleşmesini de kabul ettim. Her iki telefonumu da kabul ettim. Sonuçta milyonlarca kişinin kullandığı bir ürün ve bunu kullanmamak da oldukça mantıksız. Özellikle benim işim bir pazarlama olduğu için, bir gayrimenkul pazarlaması olduğu için, birçok müşterinin bunu kullandığı için ben tamamen bunu saçma buluyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.